Arkadaşlar yağ asidi oksidasyonunu anlatıyorduk. Buradaki oksidasyon türü biliyorsunuz beta oksidasyon. Yağ asitlerinin alfa ve omega oksidasyonu da var. Bir de peroksizomal oksidasyon var. Bunları yeri ve zamanı geldikçe, e, konu ilerledikçe göreceksiniz. Şimdi yağ asitleri beta oksidasyonda e, ortam e, enerjice zengin bir ihtiyacın olduğu bir durum. Yani tokluğun e, tersine olan açlık ve bir egzersiz var, bir enerji sarfiyatı var. Dolayısıyla beta oksidasyon kavramını sizlere e, ana tematik olarak e, böyle e, izah etmemiz gerekiyor. Şimdi oksidasyondaki e, ilk sinyal ne? Katabolik hormonlar tarafından geliyor. Bu e, katabolik hormonlar dediğimiz e, yapılar hangileriydi? Yani hormon duyarlı lipazı aktive edenler. Hormon duyarlı lipaz ne idi? E, ilk anahtar enzimdi yağ asidi beta oksidasyonda. Bunlar e, hangileri diye bir soru ile karşılaşabilirsiniz. Epinefrin, norepinefrin gibi katekol aminler. Bunlar size hormonlar konusunda anlatılacak. Glukagon, tiroid hormonları, büyüme hormonu, A S T H, glukokortikoidler, T S H, M S H yani melanositleri stimüle eden hormonlar gibi e, hormonlar e, ne yapıyor? Hormon duyarlı lipazı aktive ediyor. Hormon duyarlı lipaz aktive olunca arkadaşlar perlipinin yüzeyinde aralar, açıklar meydana getiriyor. Burada perlipin de tabii fosforlu oluyor, yapısı değişiyor. Ve çıkan triaçilgliseroller teker teker hormon sensitif lipaz ya da hormon duyarlı lipazın etkisine maruz kalıyor. Bu etkiye maruz kaldıktan sonra yağ asitleri, üç yağ asidi ve bir gliserol oluşuyor. Yağ asitleri albümine takılıyor, bir dokuya geliyor. O dokudaki yağ asidi bağlayıcı protein tarafından içeri alınıyor. İçeri alındıktan sonra arkadaşlar yağ asidi bağlayıcı proteinden ayrılan e, diyelim ki e, palmitat, palmitat örnek olarak sentezde verdiğimiz için onu da söyleyelim. Ne oluyor? Hemen reaksiyona girebilmesi için aktiflenmesi lazım. Yani koenzima ile aktiflenme basamağına. Nerede? Mitokondriyanın dış zarının sitozole bakan yüzünde. Peki orada aktiflendi. İşte görüyorsunuz bakın burada iki A T P harcaması gerektiren bir enerji sarfiyatı var. Bakın adenozin monofosfat ve artı P P'ye, bu iki P'ye dönüşürken tekrar yedi nokta üç kilokalorik bir enerji gerektirdiği için arkadaşlar iki A T P harcanmış diye söylüyoruz. Bakın burada yağ açil koa oldu. Daha sonra yağ açil koa neye bağlanacak? Taşıyıcı karnitine bağlanacak. Karnitin ne demiştik? Metionin ve lizinden sentezleniyor demiştik. C vitamini gerektiriyor diye söylemiştik. Ve bu e, nerede oluyor? Karaciğer ve böbreklerde bu sentez oluyor. Peki daha sonra kasa ne yapıyor? Bir transfer proteinle e, yönlendirilebiliyor arkadaşlar. Peki karnitin eksikliği ne zaman olur? Yani karnitin eksikliği mesela yeni doğanlarda, özellikle prematüre doğanlarda bir yetersiz biyosentezden olabilir. Veya bu hemodiyalize giren hastalarda renal kaçağa bağlı olarak görülebilir. Yani organik asidürüsü olan hastalarda arkadaşlar böyle bir e, olay olabilir. Bunlar da karnitin dışarıda vermek, böyle patolojilerde karnitin dışarıdan vermek faydalıdır. Ama hiçbir e, böyle patoloji yokken işte yaşlanmaya karşı, efendime söyleyeyim antioksidan olarak, efendim daha fazla yağ yakarım diye, diyabete karşı, kalp hastalığına karşı dışarıdan verilen e, karnitinler ne yapılıyor arkadaşlar? E, idrarla ne yapılacak? Dışarı atılacak. Onun için fazla verilmemesini tekrar öneriyoruz. Karnitin böyle bir molekül. Peki şöyle bir düşünelim arkadaşlar. Karnitin ne yapıyor? Yağ açil gruplarını mitokondriyaya taşıyor. İç zara, mitokondrinin matriksine taşıyor. Bunu da yapan enzim karnitin açil transferaz bir. Kat bir dediğimiz bir enzim arkadaşlar. Bu kat bir nerede bulunuyor? Dış mitokondriyal zarın içe bakan yüzünde lokalize. İçeri kendine ait bölgelerden e, girdi. Yağ açil karnitin, karnitin translokaz bölgelerinden girdikten sonra kat iki dediğimiz karnitin açil transferaz iki dediğimiz enzimle arkadaşlar tekrar iç zarın e, içerisindeki koenzimayla birleşiyor ve karnitin ayrılıyor, yağ açil koa oluşuyor. İşte yağ açil koa bundan sonra ikili karbonlar halinde kesilip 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 yıkılacak ve diyelim ki bir mol palmitattan sekiz tane asetil koa sentezlenecek. Çünkü palmitat on altı karbon arkadaşlar. Peki arkadaşlar e, şunu söyleyelim. Karnitin açil transferaz bir tokluktaki hangi enzim tarafından, hangi molekül tarafından inhibe ediliyordu? Malonil koa. Unutmayın, malonil koa'nın artan miktarı, yani tokluk durumunda artan malonil koa, karnitin açil transferaz biri ne yapar arkadaşlar? İnhibe edecektir. Peki hormon sensitif lipaza geri dönelim. Nasıl fosforlu oluyor? Çok sorulan sorulardan biri. Siklik A M P bağımlı protein kinazlar tarafından fosforlu oluyor ve aktifleşiyor. Peki hormon duyarlı lipazı inhibe edenler nelerdir? İnsülin, nikotinik asit, nikotinik asit ve prostaglandin E iki unutmayalım arkadaşlar. Bunlar hep sorulan sorular. Peki yağ asitleri oksidasyonu nerede olmaz? Arkadaşlar beyin ve sinir dokusunda yağ asitleri oksidasyonu olmaz. Eritrositlerde mitokondri yok, olmaz. Böbrek üstü medullasında ne olmaz? Serbest yağ asidi asla yakıt olarak, yani enerji kaynağı olarak kullanılamaz. Bunları mutlaka ezberleyeceksiniz. Peki arkadaşlar buradan yani karnitinle ilgili bir, birlikte şeyler, bir bilgiler verdikten sonra geçelim tekrar konumuza devam edelim. Mesela şöyle bir soru gelse size. Karnitin yoksa ne olur?
Yani karnitin olmazsa, yani mesela vejeteryandır kişi, yeterli karnos yani et almıyordur. Dolayısıyla karnitini eksiktir. Ya da renal kaçağı vardır. Ya da diyelim ki işte e, hemodiyalizden e, bayağı bir küçük molekül olduğu için karnitin e, kanla birlikte atılıyordur. E peki böyle bir durumda ne olacak? İşte karnitin eksikliği hiçbir zaman unutmayalım. Arkadaşlar hipoketotiktir. Pardon, e, hipoglisemiktir. Hipoglisemiktir. Neden hipoglisemiktir? Yani kan neden hipoglisemi oluyor? Çünkü yağ asitleri enerji kaynağı olarak kullanılamayınca tüm glikozlar, tüm glikojenler enerji kaynağı olarak e, yönlendiriliyor ve kan hipoglisemik kalıyor. Bir de karnitin eksikliği non-ketotik hiperamonyemik hipoglisemidir. Bakın bu çok TUS'ta çok sorulan bir sorudur. Diyelim ki yağ asidi oksidasyonundaki enzimlerden bir tanesinin defekt olması ya da karnitin eksikliği gibi bir durumun söz konusu olmasında plazmada aşağıdakilerden hangisi beklenir? Non-ketotik, hipoglisemik, hiperamonyemi tablosu. Arkadaşlar hiperamonyemi tablosu. Şimdi bunları neden oluyor? Neden oluyor? Sizlere tekrar açıklamaya çalışacağım. Konu yerinde geldikçe onları size söyleyeceğim. Bakın tekrar gösteriyoruz slaytımızı. Nereden geldi? Arkadaşlar adipoz dokudan geldi. Albümine takıldı, geldi. Yağ asidi bağlayıcı proteinlerle bağlanacak. İşte gördüğünüz yağ asidi bağlayıcı proteinlerle bağlandı. Gitti dokuya açil-koa sentetazlar ile arkadaşlar görüyorsunuz şurası açil-koa sentetaz enzimi. Diğer adı tiyokinaz enzimi. Ne oldu arkadaşlar? Koenzima, yağ asidi koenzima türevi oldu. Yağ asidi bağlayan proteinler ayrıldı. Yani fatty acid binding protein. Tekrar ayrıldı. İkinci yağ asidini gelip takacak. Şimdi içeri geçti yağ açil karnitin. Yağ açil karnitin içeriye neyle geçecek? Karnitinle geçecek. Karnitin olmadan taşınamayacak. Bu arada on iki karbonlunun daha azında olan, biraz daha on iki, on iki ve on ikinin altında olan karbon sayısı ihtiva eden yağ asitleri arkadaşlar ne yaparlar? Aktiflenmeden direkt matrikse kadar gider. Oradan matrikste aktiflenirler. Bunu da e, özellikle bilgilerinize sunayım arkadaşlar. Açil-koa sentetazlarla on iki karbondan daha büyükleri e, karnitinle taşındı arkadaşlar. Bakın beta oksidasyona uğradı ve yağ açil e, koa bileşeni diyelim ki on altı karbonlu, on sekiz karbonlu, bunlar teker teker asetil koalara dönüştü. Ayrıyeten oksidasyon döngüsünde de N A D H'lar ve F A D H ikiler oluştu. Bunlar da toplamda yekünde e, canlı hücreye iyi bir enerji sağladı T C A döngüsüyle arkadaşlar. Bakın karnitin molekülü bu. Karnitin molekülü bu arkadaşlar. Bak karnitin Ee, görüyorsunuz bu gamma hidroksi, alfa, beta, gamma hidroksi, ee, bakın trimetil amino bütirik asit, bakın görüyorsunuz. Trimetil amino pardon propiyonik asit görüldüğü gibi e, şekilde e, var. E, alfa pardon beta hidroksi, gamma, trimetil amino ve e, propiyonik asit şeklinde ifade edebiliriz. Bu bir taşıyıcı. E, yağ asidi nereye takılıyor? Bakın moleküle bakın. Yağ asidi nereye? Şuraya takılıyor. Şuradaki hidroksil grubuna takılıyor. Peki sonra ne oluyor? Sonra kendine ait bölgelerden içeri geçiyor. Şimdi görelim arkadaşlar. Karnitin güzel bir e, slide. Canlıya enerji e, veren, canlının enerjisini sağlayan ve bu olmadan canlıya enerji e, yüklemesi yapılamayan bir metabolik molekül. Karnitin piyasada satılıyor. Karnitin piyasalarda çok miktarlarda var. Gitseniz o e, spor e, amaçlı yerlerde de birçok karnitin bulursunuz. Ama karnitin zaten karnitin zaten e, sentezleniyor hücrelerimizde. Yani karnitinim azaldı diye bir şey diyemezsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Hangi halde azaldı diyebilirsiniz? Renal kaçak varsa, prematüre doğmuştur, henüz karaciğer enzimleri daha e, yeterince aktif değilse, matür değilse böyle olabilir. Bakın günde e, aşağı yukarı e, yirmi yirmi beş gram civarlarında vücudumuzda sabit bir e, karnitin olduğunu biliyoruz. E bunların belli bir miktarını elli miligram falan ne yapıyoruz? Besin öğeleriyle alıyoruz. Yani bilhassa et. Çünkü adı karnos yani bu. Ha, karaciğer böbrekler bunu sentezliyor ve sonuçta sentezledikten sonra bunu kasa gönderiyorlar. Bu vitamin T, vitamin transporter manasında karnitini tekrar hafızalarımıza yer alalım. Kesinlikle bunun dışarıdan herhangi bir hastalığı olmayan, patolojisi olmayan kişilerde fazladan alınmasını e, önleyelim arkadaşlar. Evet, karnitin bakın taşıyıcı bir molekül demiştik. Yağ açil K O'yu getirdi. Bu inler aralıktan kendine ait bölgelerden içeri geçirdi ve burada karnitin açil transferaz iki dediğimiz, kat iki dediğimiz enzim ile, burada da kat bir dediğimiz enzimle ondan sonra yeni karnitini tekrar geri gönderdi. Bakın burada şimdi karnitin sürekli böyle bir çevrim, bir döngü içerisinde olduğunu düşünürsek arkadaşlar, yani e, yeniden dışarıdan karnitin almanın bir gerekliliği olmadığı da buradan gözüküyor. Şimdi şunu sentezledik. Yani yağ açil karnitini Yağ açil karnitini içeri taşıdık ve yağ açil K O A'yı oluşturduk arkadaşlar. Şuradaki yağ açil K O A, K O A'sı çok büyüktü. Koenzima çok büyük bir moleküldü. İçeriye geçemiyordu. Bunu ayırdık. Burada kendi K O A'sı burada kaldı. İçeriye ne yaptık? Ee, şu grubu, şu grubu içeriye taşıdık. Yağ açil grubunu taşıdık. Yağ açil grubunu kim taşıyor? Karnitin taşıyor. Ve molekül ne oluyor? Yağ açil karnitin oluyor. Kim yapıyor? Karnitin açil transferaz bir. Bakın bu aktiflenme basamağını tekrar burada bir daha göstermişiz arkadaşlar. Bakın tekrarın tekrarı bir daha işte görüyorsunuz on iki karbondan büyük olanlar koenzima türevlerine dönüştü. Açil K O A sentetazlarla açil K O A sentetazlarla yağ açil grubu oluştuktan sonra yağ açil koenzima oluştuktan sonra karnitine takıldı. Kendine ait karnitin açil karnitin bölgelerinden içeriye geçti ve kat iki tarafından tekrar yağ açil K O A molekülüne dönüştü arkadaşlar. Benim karnitinim yetersiz ya da karnitinim azalmış ya da karnitini alayım da daha fazla enerji sarf edeyim gibi bir durumun olduğuna çok inanmıyoruz. Böyle bir yayın da yok. Ama karnitin yetersizliği olan bazı patolojik durumlar var. Böyle bir durumda arkadaşlar kasta bol miktarda patolojik triaçilgliserol birikecektir. Kas krampları, halsizlik gibi ölüme varan sonuçlar ortaya çıkacaktır. Peki burada karnitin biyosentezinden bir defekt varsa ne demiştik arkadaşlar? Karnitin biyosentezinde bir defekt varsa unutmayacağız. Bunu mutlaka hafızalarımıza yazacağız. Non-ketotik yani e, ketotik olmayan non-ketotik hipoglisemik hiperamonyemi ya da non-ketotik hiperamonyemik hipoglisemi olacaktır. Bunu ezbere bilmenizi istiyoruz. Şimdi beta oksidasyon denilen yolda artık karboksil uçtan başlayarak asetil koalar halinde ikili karbonlar şeklinde yıkıyor. Beta oksidasyondan başka alfa ve omega oksidasyon denilen daha böyle e, az miktarda gerçekleşebilen oksidasyon türleri de var. Oksidasyon yolları da var. Keza yine peroksizomal oksidasyon e, da var. Bunları da açıklamamız e, size e, faydalı olacaktır arkadaşlar. Peki devam ediyoruz buradan. Devam edelim. Şimdi burada bir oksidasyon döngüsünden bahsetmiştik arkadaşlar. Bir oksidasyon döngüsü olayından bahsetmiştik. Bu döngüyle ilk oksidasyonda bu yağ açil koanın ilk oksidasyonda trans delta iki enoil koa dediğimiz bir molekül şekilleniyor. Daha sonra moleküle hidroksilasyon ya da hidroksa, e, hidrasyon ile L üç hidroksiaçil koa veriyoruz. İkinci oksidasyon yapılıp beta ketoaçil koa meydana getiriyoruz. Tiolaz, bakın tiolaz dediğimiz bir başka enzim ile artık o on altı ise ikili karbonu kesmiş oluyoruz şu basamaklardan sonra bir asetil koa ve geriye kalan on dört karbonu yine koenzimalı bir molekül kalmış oluyor. Yani her oksidasyon, birinci oksidasyon, hidrasyon ve ikinci oksidasyondan sonra ne oluyor arkadaşlar? Bir tiyolaz basamağı oluyor ve iki karbonu eksilmiş oluyor. Bakın şimdi beta oksidasyon ile palmitoil palmitoil koa'dan elde edilen enerjiyi hesaplayalım. Bakın burada on altı tane karbon var ve koenziması var. Koenzima yapmak için iki A T P harcamıştık. Oksidasyon döngüsünde arkadaşlar her iki karbon kısaltılması karşılığında ne oluyor? Bir F A D H iki bir N A D H oluşuyor. Bir F A D H iki ve bir N A D H oluşuyor. Bakın görüyorsunuz. Bir F A D H iki ve bir N A D H oluşuyor. Ve bir de asetil koa meydana geliyor. Yani iki karbon meydana geliyor. Bakın on altı karbonu bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bir de bu son kalan sekiz tane asetil koa üretmiş oluyoruz. sekiz tane bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Demek ki sekiz tane asetil koa'nın yanında yedi tane F A D H iki ve yedi tane de N A D H üretilmiş oluyor. Neden? Çünkü artık dört karbon kaldıktan sonra dört karbon karbon kaldıktan sonra oksidasyon döngüsü zaten ikiye ayrılıyor. Yani sekizinci bir e, yıkım olayı olmuyor. Demek ki asetil koa ve asetil koa olarak kaldığı için sekizinci defa bir döngü yok. O zaman yedi defa döngü oluyor. Demek ki on altı karbonlu palmitoil koa'dan yedi defa döngüyle yedi defa N A D H iki, yedi defa N A D H ve sekiz asetil koa sentezliyorlar. Peki böyle bir sentez olayından sonra bakın burada daha önceki terminolojiye uygun olarak e, F A D H iki iki A T P diye üretir diye al, almış. E, N A D H'ı da üç A T P diye almış ve T C A dolayısıyla on iki A T P diye gözüküyor. Ama bu ne oldu? Değişti artık biliyorsunuz. T C A'daki giriş yerlerine ve ondan sonra elektron transport zincirindeki giriş yerlerine göre N A D H'ı yedi çarpı bir buçuk alıyoruz. E, pardon F A D H ikiyi. N A D H'ı da yedi çarpı iki buçuk alıyoruz. Bu ne yapıyor? iki buçuk, bir buçuk da F A D H ikiden ne yaptı arkadaşlar? dört etti. yedi kere dört yirmi sekiz. Bakın yedi kere dört arkadaşlar yirmi sekiz. Peki yedi kere dört yirmi sekiz. T C A siklusuna bakalım. Her gelen asetil koa'dan on A T P sentezlenecektir dolayısıyla. sekiz kere on seksen, yirmi sekiz daha yüz sekiz. yüz sekiz. Aktiflenme basamağında iki A T P harcadığımız için artık yüz altı A T P diye e, göstereceğiz. bir mol palmitattan elde edilen enerji arkadaşlar. Daha önce bir mol palmitattan e, palmitat yapmak için yedi A T P harcamıştık. Şimdi ne kadar arkadaşlar, ne kadar enerji kazandık? Ne kadar enerji kazandık? yüz altı A T P enerji kazandık. Şimdi oksidasyon döngüsünü teker teker bir söyleyelim. Bakın bir yağ açil koa geldi. C H üç, C H iki, C H iki, C H iki, C H iki şeklinde doymuş bir yağ açil koa olsun bu. Yani palmitoil koa olsun, stearil koa olsun fark etmez. Ne oldu? İlk basamakta açil koa dehidrogenaz basamağında bir F A D H iki üretimi oldu. F A D H iki olurken bakın burası molekülün hemen e, ilk karbon atomları çift bağ, trans pozisyonda bir çift bağ sebep oldu. Dolayısıyla arkadaşlar, dolayısıyla şurası çift bağlı gelirse, yani reaksiyonun başlangıç maddesi çift bağlı olur ise o zaman birinci F A D H ikiyi çift bağlı sayısı kadar çıkaracağız. Diyelim ki şurası oleik asit, yani tek çift bağ içerdiği için. Ne yapacağız? Bir tane F A D H iki çıkaracağız. Diyelim ki linoleik asit, iki tane çift bağ var. O zaman iki tane F A D H ikiyi enerjiden düşeceğiz. Üç tane varsa üç tane çift bağı artık, çünkü burada çift bağlı bakın yapılıyor. E burada çift bağ gelirse, çift bağlı bir molekül gelirse ne kadar çift bağ varsa o kadar bir buçuk A T P düşeceğiz. Bunu da söyleyeyim. Peki oluşan ürün ne? Trans delta iki enoil CoA arkadaşlar. Trans pozisyonda delta iki enoil CoA molekülü olmuş oldu. Diyelim ki buradakiler cis pozisyonda ama bu trans oluyor. Sadece demek ki bir izomeraz ile bunu cis'i transa çevirebiliyoruz. Peki trans delta iki enoil CoA moleküle bir su ekledik. Bakın daha önce biyosentezde su çıkartmıştık. Şimdi burada su ekledik arkadaşlar. Enoil CoA hidrataz basamağıyla. Bakın molekül L üç hidroksi, L üç hidroksi açil CoA oldu. L üç şurası bir, iki, üç. L üç hidroksi açil CoA molekülü haline geldi. bir mol su ekledikten sonra. Daha sonra arkadaşlar L üç hidroksi açil CoA'ya ikinci bir dehidrogenaz, e, ikinci bir oksidasyon e, uygulandığı zaman bakın N A D H üretimi oldu. N A D H üretimi olunca bu ne demektir? iki buçuk A T P daha kazandık demektir. Ve reaksiyon üç keto açil CoA haline geldi. üç keto açil CoA haline geldikten sonra artık buradan ne yapabiliriz? Tekrar kesip asetil CoA çıkarabiliriz arkadaşlar. Onu ne yapacak? Tiyolaz yapacak. Tiyolaz ne yaptı?
Arkadaşlar tiyolaz ne yaptı arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bir asetil koa'yı çıkarttı. Bir asetil koa'yı çıkarttı arkadaşlar. Bir asetil koa'yı şuradan çıkarttıktan sonra, bakın şu basamaktan çıkarttıktan sonra molekül e, yağ açil koa ama iki karbonu azaltılmış şeklinde kaldı. Bu döngü bir daha devam etti. Tekrar devam etti. Birkaç defa devam ettikten sonra bakın döngüyü bir daha bakıyoruz. Bakın döngü on altı, on dört, on iki, on sekiz, altı, dört, dörtten sonra zaten ikiye yıkılacak şeklinde devam etti. İlk dehidrogenaz, açil koa dehidrogenaz. Sonra su ekleme, sonra ikinci e, dehidrogenaz. Bakın şurası bir buçuk A T P, şurası iki buçuk A T P. Toplam dört A T P kazanmış olduk. Sonra tiyolaz. Tiyolazda ne yaptık? Bir tane e, iki karbonlu asetil koa ayırdık. Sonra reaksiyon bakın gördünüz. Tekrar aynı şekilde döngü devam etti. Peki çift bağlı gelirse, bir tane çift bağlı gelirse bir F A D H ikiyi düşeceğiz. Bunu unutmayalım. Bir de burada açil koa dehidrogenaz bizim için önemli bir enzim arkadaşlar. Bizim için önemli şuradan e, meydana geliyor. Arkadaşlar açil koa dehidrogenaz özellikle hipoglisin dediğimiz bir madde var. Hipoglisin ake ağacında henüz olgunlaşmamış bir şekilde ham meyvede olan bir molekül. Bu meyvenin yenilmesiyle hipoglisin dediğimiz bu ake ağacında bu olgunlaşmayan meyve yenilmesi durumunda hem karnitin hem de açil koa dehidrogenaz inhibe oluyor. Hipoglisin dediğimiz bu madde ile e, yağ asidi oksidasyonunun e, döngüdeki ilk enzimi açil koa dehidrogenaz basamağı duruyor ve dolayısıyla oksidasyon bozuluyor. Bu hastalığa biz Jamaika kusma hastalığı diyoruz. Jamaika kusma hastalığı, Jamaika bölgesinde yetişen e, bir e, meyve bu ake ağacı. Bizim buralarda çok yok. Yani aşırı kusma, e, işte sempatik sistemde depresyon, hipoglisemi vesaire vesaire durumlar meydana geliyor. Ve böyle bir hastalığa biz Jamaika kusma hastalığı diyoruz. Bir de açil koa dehidrogenazın bir diğer önemi de yeni doğanlarda özellikle genetik eksikliği e, oluştuğu zaman bu enzimin üç tane izoformu var. Bir tanesi yüksek karbonlu olanlara ait. Mesela on sekiz yirmi karbonlu yağ açil gruplarına ait açil koa dehidrogenaz. Diğeri işte on iki on dört karbonlara ait olan açil koa dehidrogenaz izoformu. Bir de düşük karbonlu, short yani short en düşük karbonlu diyelim ki altı sekiz karbonlara ait bir açil koa dehidrogenaz izoformu var. Şimdi en çok görülenleri orta zincirli olan Açil-CoA dehidrogenaz eksikliği yeni doğanlarda ölüm sebebi arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Bebek e, bir müddet anne sütüyle e, anne sütü içmeye başladıktan sonra ne oluyor? Triaçilgliseroller e, adipoz dokudan geliyor. Yağ asidi beta oksidasyonu özellikle uzamış açlık olduğu zaman e, meydana gelmiyor. Açil-CoA dehidrogenaz inhibe çünkü hangisi? Orta zincirli olanlar daha çok görülmekte. Yani on iki on dört karbonlu, on on iki on dört karbonlara ait açil-CoA dehidrogenaza bağlı ölümlerin olduğu e, biliniyor. Onun için açil-CoA dehidrogenaz burada böyle de bir klinik öneme sahip. Bir de arkadaşlar e, enzim yani yağ açil grubunu F A D H iki çıkartarak e, bir transpozisyonda e, enoil CoA meydana getiriyor. Onun için bu tür hastalar genellikle yeni doğanlarda, genellikle yeni doğanlarda görülüyor ve yeni doğanlarda görüldüğü için şöyle bir özellik var arkadaşlar. Şimdi e, geldi bu molekül diyelim ki on karbonlu e, yağ açil CoA kanda e, durmaya başladı. Durdu, durdu, durdu. Hiç olmayacak bir şekilde glisin amino asidiyle, bakın hiçbir yani e, glisinde de karboksil grubu var. Burada da ne var? Palmitik asit veya işte e, on karbonlu olan yağ asidi o molekülünde de yani heksanoik asit diyelim veya dekanoik asit diyelim. Bunlarda da ne var? Karboksil grubu var. Bu iki karboksil grubu birleşiyor arkadaşlar ve heksanoil glisin görülüyor. Heksanoil glisin, dekanoil glisin gibi moleküller görünüyor. İşte heksanoil glisin, dekanoil glisin gibi moleküllerin kanda veya idrarda görülmesi veya artması arkadaşlar bize açil-CoA dehidrogenaz eksikliğinin e, oluştuğunu göstermektedir. Başka hiçbir şekilde bir yağ asidi bir amino asitle birleşmiyor. Sadece açil-CoA dehidrogenaz basamağında arkadaşlar eğer bir e, genetik bir mutasyon varsa, genetik bir eksiklik varsa ne oluyor? İşte diyelim ki on karbonlu dekanoil glisin veya işte sekiz karbonlu heksanoil glisin e, gibi moleküller arkadaşlar buradan e, kanda artıyor ve idrarda görülmeye başlıyor. Bu size önemli, belki ileride bir soru olarak gelebilir. Heksanoil glisin hangi hastalıkta görülür? İşte orta zincire spesifik açil-CoA dehidrogenaz eksikliği. Orta zincir dediğimiz nedir? İşte diyelim ki sekiz, on, on iki, on dört bile değil, sekiz, on, on iki karbonlu yağ açil-CoA'ların yıkılamadığı, yani açil-CoA dehidrogenaz enziminin olmadığı bir patolojik durum demektir. Arkadaşlar bakın oksidasyon döngüsü devam ediyor.
Bakın oksidasyon döngüsü nasıl devam ediyor? Açil KoA dehidrogenaz. Az evvel söyledik. Yağ açil KoA hemen transpozisyonda delta iki enoil KoA. Su eklenmesi L üç hidroksi beta L üç L beta hidroksi açil KoA. Sonra ikinci oksidasyon arkadaşlar beta keto açil KoA ve tiolazla bir tane kleveç yani makas enzimi, bir kesme enzimi, tiolaz dediğimiz enzim ile ne oluyor? İki karbonu azaltıldı. Sonra yine devam ediyor. Devam ediyor. Tekrar devam ediyor. Her bir aşamada ikili karbonlar, ikili karbonlar kısaltılıyor ve bu arada e, doymuş gelmiş ise diyelim ki on altı karbonlu ne oluyor? yedi tane F A D H iki, yedi tane de şuradaki N A D H üretilmiş oluyor ve sekiz tane asetil KoA buradan üretilmiş ve elde edilmiş oluyor arkadaşlar. Ve bakın A T P kazancını palmitattan hesaplayalım. Döngü on altı karbonlu olduğu için döngü yedi defa gerçekleşecek. sekiz asetil KoA ulaşacak. sekiz asetil KoA T C A'ya girdiği zaman her bir turda on A T P demek. Tabi N A D H'ı iki buçuk, F A D H ikiyi de bir buçuk A T P almanız lazım net enerji balansı olarak. Ve sonuçta yüz sekiz A T P kazancımız oluyor. Peki palmitatı çıkarırsak yüz altı A T P kazanmış olacağız arkadaşlar. Ben bazen burada sorurken sora, sorabilirim. Şöyle sorulabiliyorum genelde. Palmitoil KoA'dan elde edilen enerji kaynağı, e, enerji miktarını sorduğum zaman arkadaşlar iki A T P'yi düşmeyeceksiniz. Ama palmitat sorduğum zaman iki A T P'yi şuradan aktiflenme basamağından dolayı düşmeniz lazım. Ama bazen şaşırtma amaçlı hangisi stearil KoA'dan elde edilen enerji diyorum. Adamlar ya sanki yine iki A T P düşüyorlar. Halbuki ben stearil KoA veya palmitoil KoA diyorum. Yani bileşeni soruyorum. O bunu tekrar düşmenize gerek yok. Fakat stearik asit desem aktivasyon basamağında bunu düşmeniz gerekir. Evet, bir tekrar bir ara veriyorum arkadaşlar. Tekrar bir aradan sonra yeniden e, dersimize.